Aldı ama telefonu değil mi?
Aldı. Ben arayacağım falan deyince mecbur aldı.
İyi. En azından aradığımızda ulaşırız Çınar Efendi'ye.
Babam gibi konuştu. Kızgınsın abime.
Üzgünüm.
Bence geri gelmeyecek. Abim de gitti.
Aşk olsun, ben ne oluyorum ya?
Ama aynı evde yaşamıyoruz ki.
Ya 16 basamak var şurada aramızda, o kadar.
Biz geldik.
Hoş geldiniz prenses. Ben hep buradayım. Burası senin de evin. Ne zaman ihtiyacın olursa, istersen buradayım, tamam mı?
Tamam.
Gel bir öpücük. Gel bir öpeyim seni. Oh.
Babam.
Gel bakalım. Çok özledim ben seni ama.
Defne kuş. Ne haber?
İyi.
Bizimle mi yiyeceksin?
Evet. Yemeyeyim mi?
Ye, her akşam ye.
Hadi bakalım üst baş değişsin.
Babama da anlatacağım.
Tamam.
Neymiş o?
Anlatır anlatır. Hadi gel. Eller yıkansın, üstler değişsin.
Hadi koş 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 koş.
Marş marş, koş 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 koş.
Hadi otur. Ay dizimi çarptım. Bak bakalım dedem gibi yapabilmiş miyim? Anlat bakalım babaya. Ne anlatacaksın?
Berkcan'la kavga ettik.
Neden?
İndirdin mi bir tane?
Defneciğim.
Defne.
Vurmak kötü bir eylem. Tamam mı? Halanı dinlersen kimseye vurmam Mercan.
Hala mı?
Evet, halasıyım ben onun.
Tamam canım, halasısın. İşte demedim.
Niye kavga ettiniz?
Benden bisküvi sakladı. Bir de gizli gizli yedi. Yemedim dedi ama ağzı çikolata kokuyordu.
Minik dedektif. Kokladın mı? Nereden biliyorsun?
Konuşurken böyle yaptım. Yalancı Berkcan, küstüm onunla.
Sen istedin, o da seninle paylaşmadı, öyle mi?
Evet.
Kimseyle mi paylaşmadı, seninle mi paylaşmadı?
Cevap ver kızım babana. Baban her şeyi detaylı bilmek ister. Böyle analiz edecek, bir kanıya varacak çünkü.
Paylaşmadı işte.
Aşkım, arabada da söyledim ya. Tek başına yemek istiyor olabilir, paylaşmak istemiyor olabilir. Bunlar normal şeyler.
O zaman okula da getirmeyecek. Ortak alana getiriyorsa paylaşmak zorunda.
Annesi mesaj attı. Özür diledi. Çantasına koymuş, Berkcan'ın haberi yokmuş. Sonra canı istemiş, bir tane ağzına atmış. Yani fazla olmadığı için de kimseyle paylaşamamış.
Ama benim de canım çekti.
Doydum ben.
Hayır aşkım, doymadın, onları yiyeceksin.
Hayır.
Lütfen yer misin Mercancığım?
Hayır. Defne ablama yeni elbisemi gösterebilir miyim?
Göster aşkım.
Çok güzel olmuş yemekler baba.
Hiç yemedin ama bu seferlik öyle olsun. Göz hakkı.
Bilsin tabii. Berkcan onu da bilsin, her şeyi bilsin. Çocuk. Nefsine hakim olmayı da bilsin.
Aranızda ne varsa kendiniz çözsenize. Bisküvi bir kreş olayını malzeme ediyorsunuz.
Defne hala.
Geliyorum. Uyudum Ercan.
Ne çabuk uyudu ya.
Masala başladım. Vallahi ikinci sayfada gitti küt diye.
Halasının sesi ninni gibi geldi demek ki.
Yorulmuştur.
Ya o zaman ben gideyim.
Tamam, dedeme selam söyle.
Okey.
Hadi ben de seni geçireyim kuzum. Hep gel, olur mu?
Tamam, görüşürüz.
Anıl'dan haber var mı?
Henüz yok.
İyi.
Konuşmayacak mıyız?
Buyur konuşalım.
Hiç uzatmayacağım. Sadece tek bir soru soracağım. Boşlukları kafamda doldurmak istemiyorum çünkü. Neyse bilmek istiyorum. Ben sana Fırat'ı sormasam sen söyleyecek miydin? Söylemeyecektin. Bana söylediğini bile unutmuşsun çünkü. Bir polis sevgilin olduğunu bildiğimi bile hatırlamıyorsun.
Bir önemi yok çünkü. Bir duygusu, bir anlamı.
Ne yaşadığını bilmiyorum ki. Nasıl bir ilişkiydi bilmiyorum ki ben emin olabileyim bir önemi olmadığına. Bir kendini benim yerime koyar mısın?
Ilgaz geçmişte kalmış bir şey.
Kaldığı yerde değil ki Ceylin. Adam aramızda, yanımızda, dosyanın içinde.
Peki tamam. Ne yapayım sen söyle.
Sana dün gece dosyayı bırak dedim. Sabah karşılaştım çocuk şubede. Yani dün sana dosyayı bırak derken ben Fırat'ın dosyada olduğunu bilmiyordum. İstersen git Eren'e sor ya. Eren'e sor. Tanıdık var mı diye sordum hatta ona. Çocuk şubede olduğunu sabah gördüm ben.
Tamam, öğrendim ve bırak dedin, suçlamamı geri alıyorum.
Allah Allah ya. Duruşma salonunda mıyız şu an? Aile mahkemesi mi var? Ne oluyor? Kalemimi mi kıracaksın ya?
İçinden geçti mi, geçmedi mi? Soru bu. Tek bir soru, basit bir soru. İçinden geçti mi, geçmedi mi? Geçmedi. Saklayacaktım da demiyorsun.
Demiyorum çünkü bilmiyorum. Bilmiyorum, bir önemi yok benim için. Yani önemsemedim. Belki geçtiğinde söyleyecektim.
Söyle kardeşim.
Kardeşim, adli tıptan sonuç çıkmış.
Geliyorum.
Abi gelmene gerek yok. Yani sonuç net. Çocuk öldürülmüş.
Geliyorum. Ben gidiyorum, adli tıptan sonuç çıkmış.